Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. 2025 CNR Bosporus Yat Fuarı'ndayım. Böyle bir Ripbot gördük. Yani bu Ripbot'u sizinle paylaşmak istedim. Bayağı ilginç bir model. Çok değişik bir tasarıma sahip. Yani valla çok çok değişik bir model. Bakın görüyor musunuz? Kırmızı halılar, kırmızı kurdeleler, her türlü şeyler açılıyor bize. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız? Cem ben.
Teşekkürler Cem Bey, tekrar görmek güzel.
<laughs> Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Buyurun.
Evet, bu modelimize geçelim.
Burada bir halat var, takılma. Bu modelimiz şurada.
O halat şimdi fuar için, yoksa aparatları var.
Olsun olsun düşmesin. Hı.
Jet ski'miz normalde o aparatların üstüne oturuyor, bağlamaya gerek yok.
Tamam.
Hidrolik platformumuz mevcut.
Bu çok güzelmiş.
550 kilogram kaldırabiliyor. 70 santim suyun içine giriyor.
Çok iyi, çok iyi.
Sınıfında tektir. Ripbot'ta hidrolik platform. Kendi jet ski'nizi alıp atabileceğiniz kolayca.
Evet. Yani Ripbot'ta hareketli platform, evet, bir ilk.
Evet, ikinci bir örneği de yok zaten hala.
Bu kadar da iddialıyız.
4.50 genişliğimiz var.
4.50 genişlik, boy
Boy 11.50.
11.50.
Tamamen walk around, yani etrafını yürüyerek gezebilirsiniz. Çok rahattır. Bir tekne konforu sunar yine.
Gel bizi takip et. Follow me. <laughs> Evet.
Burada görmüş olduğunuz yerleşim planı da tamamen custom made yine. İsteğe göre tasarlayabiliyoruz. Kumaş seçeneklerimiz, oturma grubu veya güneşlenme alanı. Bunlar çok pratik. Oturma grubumuz açıldığı zaman yine öyle oluyor. Burada bir evyemiz mevcut.
Çok güzel.
İsterseniz barbekü de koyabiliriz.
Her şeyi koyabilirsiniz. Yani bu istekle alakalı esasında.
Tabii. Evet. Bu teknemizde buzdolabımız mevcut.
Çok güzel.
İsterseniz ice maker da ekleyebiliriz. Burada buzdolabımızda.
Buzdolabı burada.
Evet.
Çok çok güzel.
Böyle kaptan köşküne buyurun.
Evet.
Kaptanım sizi alalım önce, buyurun.
Ah, çok teşekkür ederim kaptanım. Şöyle bunu indiriyoruz böyle. Değil mi?
Evet. Şurada basacağınız yer var. Oraya basıp yukarıda çıkabilirsiniz rahatça.
He, böyle basaraktan çıkıyoruz. Evet, biz hemen ayaklarımızda galoşlar olduğu için kayıyor.
Kayıyor tabii biraz.
Yani çünkü her tekneye girmek için bir galoş giymeye kalkarsak <laughs> biz akşama kadar bayağı galoş giyeriz.
Evet.
Dümen olayı çok güzel. Yani bayağı bir
Hareketli yukarı aşağı bu arada. Gaz kollarımız burada. Bu modelimizde iki tane 370 beygir dizel V8 motorumuz mevcut.
İki tane 370 beygir. Bunları açabiliyor muyuz?
Tabii açabilirsiniz.
Açıldı mı? Bir onu da açın isterseniz. Ha, ikisi birbirine bağlı.
Otomatik zaten beraber paralel çalışır.
Çok güzel.
Bow thruster'ımız mevcut yine.
Şunlar.
Hayır, sol taraftaki bunlar trimler.
Bunlar trimler. Tamam.
Motorumuzun trimleri, çünkü biz top sistem kullanırız.
Surface Drive'dır.
Evet.
Pervanelerimiz yukarı aşağı sağa sola hareket edebilir.
Tamam.
Arneson Drive'ın geliştirilmiş versiyonudur.
O zaman en son teknoloji bunlarda var hocam.
Evet, doğrudur.
Yani.
Burası tamamen kumanda panelimiz.
Evet, her şey elinizin altında.
Evet.
Yani çok fazla zahmet etmeden her şeye ulaşabiliyorsunuz.
Bu modelimizde de yine otopilotumuz mevcut.
Ah, nerede?
Navigasyonumuz mevcut.
Ha, bunların içinde değil mi?
Tabii tabii evet.
Otopilot olayı.
Aynen. Artık her şeyi tek bir ekranda topluyorsunuz.
Gerçekten bu combo çok iyi.
Motor verilerini de alıyoruz.
Çok iyi. Yani bütün her şeyin burada olması harika.
Evet.
Ya bir de kafa karıştırmaz.
Evet.
Hani sonuçta benim takipçilerim bayağı değişik bir kitleye sahip. Hani inan nasıl biliyor musunuz?
Ne güzel.
Benim takipçilerimden 15-20 kişi bu fuardan tekne aldı.
Süper.
Hatta geliyor soruyorlar abi nerede? Araya girer misin? Tamam girerim diyorum. Hemen gidiyoruz. <laughs> Araya giriyoruz bir şekilde.
Evet, 22 Şubat'a kadar buradayız.
Sağ olsunlar. He.
Değerli takipçilerinizi bekleriz. Misafir etmek de isteriz.
Her zaman değil mi? Çıkın çıkın gelin alışveriş yapın. <laughs> Çünkü benim takipçiler paralı takipçi.
Memnuniyetle.
Niye biliyor musun? Alabilecekleri şeyleri araştırıyorlar.
Süper.
Bize tanıtıyoruz yani bunlar bunlar var yani sonuçta.
Evet, çok doğru bilgiler bunlar. Paylaştığımız bilgiler de birebirdir hepsi.
Tabii biz dün buradaydık. Bu tekneleri çektik.
Evet.
Yani kısmet bugün neymiş? Biz birinci günden başlıyoruz. Fuara nasıl biliyor musun? Dükkan kapanıyor. Bütün fuar süresi bitiyor, biz gidiyoruz.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> Yeni Kapı, TÜYAP hepsine geliyoruz.
Evet, çok değerli bir hizmet veriyorsunuz.
Ya evet.
İnsanlara tabii merak edenler, alabilecek bütçesi olup ama ulaşılmaz sananlar.
Tabii. Ha.
Onlar için çok değerli bilgiler bunlar tabii ki.
Tabii. Ya şimdi şöyle yapıyor. Bütçesi neyse bütçesine göre olan şablonu uyguluyor. Ha şimdi bunun fiyatı mesela bunun fiyatı ne?
Evet.
Ne kadar?
Bunun Türkiye, yani İtalya teslim fiyatı 450 bin euro bu botumuz.
Fiyatı
Biz bunu fuar özel 380 bin euroya vereceğiz.
450 bin euro. Yani 380 bin euro. Peki diyelim ki şimdi bu video ister istemez bir ay sonra falan yayına girer.
Evet.
Diyelim ki sizi geldiler buldular ama hani sonuçta ben yayınım bu tarihe denk geldiği için gerekli yardım yapar mısınız?
Evet. Evet. Tabii kesinlikle yardımcı oluruz.
He.
Yani sizin adınızı verdikten sonra.
Çünkü benim hani takipçilerim
Yani sizinle bizim yazın Göcek'te çok mesaimiz <laughs> olacağı için.
olacak olacak. Ben Fethiye'deydim zaten. Bu yaz bizim orada da yelkenlimiz var.
Öyle mi?
Bir tane de buradan Yeşilköy'den yelken transfer ediyoruz.
Oh.
İki tane teknemiz var. Sizdeyiz yani.
Tamam, bizim teknemiz de var. Yan yana o zaman güzel <laughs> muhabbetler olacak diye düşünüyorum.
<laughs> Varız. Yani tabii tabii olacak olacak Allah kısmet ederse. Yani size çıkın gelin arkadaşlar. Hani bakın Ripbot yani hiç çekim yapmamıştım. Denk gelmedik. Kısmet de bugüneymiş.
Evet.
Ben de ilk defa tanıştım. Beyefendi sağ olsun bayağı yardımcı oldu. Hani bilgi de önemli.
Şöyle büyük mega yatlarda, büyük teknelerde servis botu olarak A noktasından B noktasına insanları taşımak, güvenli taşımak adına kullanılan hem gösterişli hem prestijli botlardır rip botlar.
Evet. Hı. Heh. Evet. Evet. Heh. Doğru, doğru.
Aynı zamanda sahil kenarında oturan, yaşayan, işte büyük tekne alacak bütçeye sahip olmayan ama işte bu bütçelerde gösterişli bir Bota sahip olmak isteyenler günübirlik mesela Göcek Rodos çok rahat seyir yapabilirler.
Hı, hı. Evet. Evet. Heh, doğru. Hı hı. Tabii.
O tür botlar bunlar. Çok rahat, keyifle kullanabilecekleri botlar.
Tabii canım. Şimdi biz
O insanlar tercih ediyorlar.
Fethiye'deyken basalım şöyle karşıdan bir Rodos'tan bir uzomuzu falan alalım gelelim istiyoruz yani.
Evet, 40 dakikada Rodos'tayız.
<laughs> Yani orada olalım tabii canım.
Evet.
<laughs>
Rodos'a gittik geldik. Ne kadar yakıt sarfiyatı olur?
Heh, evet.
Onu da söyleyeyim size. 250 litre yakıt sarfiyatınız olur gidiş dönüş için.
250 litre. E tamam. Yani 200 litre, 250 litre de hiçbir şey değil yani böyle bir lüks için.
Ülke değiştiriyoruz.
Yani yapacak bir şey yok yani. Aslan besliyoruz onu diyorum. Ya benim bu bot çekimindeki biraz uzak kalmamdaki şey ne oldu biliyor musunuz? Ben 2020'de yelkenliği aldığımda bir firmaya gittim. Dedim ki ben dedim 39 fit dedim yelkenli aldım. Bana dedim dingi sat. Hani para var ya.
Evet.
Ne satıyorsan sat. Ne bileyim işte Yamaha sat, bilmem ne sat. İşte set halinde motoru bilmem ne. İyi dediler sana 2.20 ya biz dedim biraz dedim topluyuz. 2.40 olsun hani lüks yaptık. Bir yılda bot çürüdü iyi mi? Bir kazıklandım.
Ne markaydı?
Yani markasını <laughs> X, P, Y, Z yani.
Anladım.
Ama yani böyle bir şey. Ben senden Çin istemedim ki. Yani ben parayı da dert etmedim. Bana birik sat, bilmem ne sat.
Bu arada bizim 5 yıl gövde garantimiz vardır.
Yani
Tüplerimizin de 2 yıl garantisi vardır.
5 yıl gövde garantisi, 2 yılda tüp garantisi.
2 yılda tüp garantimiz vardır riglerde.
Ki bu tüplere şeyi giydir, 5 yıl kullan.
Evet.
Sorunsuz yani.
Evet.
Öğrendik ama çok geç öğrendik. Kazığı yedikten <laughs> sonra bot öyle bir çürüdü ki yan tarafa tüpe oturanın poposu siyahlanıyor.
O kadar.
Çürüdü gitti. Yani bir yılda, bir sezonda çürüyemez yani. Ne yaparsan yap.
Belki o raf ömrü dolmuş, uzun süre satamadıkları bir şeyi mi size vermişler?
Çin malıymış. Çin malıymış.
Çin malı mıymış?
Ben Çin istemedim ki.
Anladım.
Neyse öyle bir kazık yedik.
Bu arada Çin'de çok iyi ürünler de yapılıyor. Birinci sınıf ürünler de yapılıyor ama onlar demek ki çok kötü ürün getirmişler.
Yapılıyor tabii. Tabii. Yani şey, hoş geldin öpücüğü attılar bize.
Yani size yapmamaları lazımmış onu. <laughs>
<laughs> Bir de telefon açtım, küfrettiler bana. <laughs> He, ben de fazla uğraşmadım. Ne yapayım şimdi yani.
Söyleyin ismini beraber anlatalım herkese. <laughs> Başkaları da hataya düşmesin.
<laughs> Şöyle bak buraya ön planı da çekebilirsin.
Evet. Burada yine güneşlenme yatağımız altında storage alanlarımız mevcut. Burada bir day tuvaletimiz var.
Evet, esasında çok
Acil durumlarda kullanabileceğiniz
en önemlisi bu.
duş ve day tuvalet olarak kullanılıyor.
Yani gerçekten işte olmazsa olmazlardan.
Evet.
Çünkü ben o hani sandaldan büyüğe geçme aşamasındayken 6.80 bir tane işte ismi lazım diye bir marka alacaktım.
Hı.
Çok da güzel bir kalıbı vardı. Lavabosu olmadığı için yoldan bir çıktım, ondan sonra zaten ben daha yukarılara <laughs> çıktım. Belki de onun lavabosunun olmayışı benim hayrım <laughs> oldu.
Tabii her şerde bir hayır var derler.
Hayır vardı.
<laughs> Öyle olmuş.
Çok güzel. Tebrik ederim. Bu tasarım da harika.
Tasarımcımız dediğim gibi İtalya'nın en ünlü designerlarından biri.
Tasarımcınız bu beyefendi galiba.
Kendi Gianluca.
Yani saçından belli. <laughs> Hi. <laughs> <laughs> Yok, çok çok güzel.
Çok kompakt bir ripbottur.
Sonuçta bir tabii.
Dediğim gibi her iki modelimizin de Avrupa'daki tek örnekleri bunlardır.
Çok güzel. Burada ne var?
Burayı da göstereyim size.
Saklama alanı gibi mi yapmışlar?
Evet, evet. Halatlarınızı falan burada saklayabiliyorsunuz.
Ha, evet evet. Teknede halat olmazsa olmaz.
Orada bow thruster'ımızın motoruna yerleşim var.
Çok güzel.
Burada boş alan var.
Harika.
Saklama alanlarımız da mevcut.
Çok güzel. Şu baştan bağlantı için bir
Tabii çeki demiridir.
çeki demiri.
Büyük bir mega yacht arkasında servis botu olarak kullandığında rahatlıkla bağlayıp çeksinler diyoruz.
Evet, evet.
Tonoz bağlamak için marinalarda aynı zamanda.
Bağlama deyince arkadaşımdan bir tanesi botun arkasına alıp Ataköy Marina'dan yakıt ikmali yapacakmış. Botu <laughs> tek bağlantıyla bot çekilir mi ya, servis botu? Bir bakıyor arkaya bot yok.
Botu.
<laughs> Ağlayası gelmiş. <laughs> Dedim ağlama.
Bizim denizciler de hikaye bitmez. Benim bir arkadaşım da Marmaris'ten acil olarak seyre çıkıyorlar.
Değil mi? Evet.
Her şeyi topluyorlar ve profesyonel de bir kaptan arkadaş.
Evet.
5 dakika sonra diyor ki teknenin arkasında Yunus balıklarının atladığını fark ettim gece.
He.
Sonra dedim ki diyor oğlum Yunus balığı gece atlamaz ki suda. Pedastalı sökmeyi unutmuşlar. Pedastal teknenin arkasına atlaya atlaya <laughs> öyle uzun bir süre beraber geldik diyor.
<laughs> Ama hatanın büyüğünü zaten en iyi kaptan yapar. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Evet.
Yani çok çok güzel. Şu tepe kısmını da çekeyim.
Yine gece görüş kameramız bu teknemizde de mevcut.
Ha, bunda da var değil mi?
Tabii tabii.
Gece görüş kamerası evet burada var. Vallahi her şey çok güzel. Zaten bu combo ekrandan her şeyi görebiliyorsunuz.
Evet.
Yani telsiz, eksiksiz bir şekilde yani.
Telsizimiz yine burada. Kesinlikle.
Jet ski de satıyor musunuz? Hani istek olursa.
Hayır, platformu göstermek amacıyla koyduk.
Anladım. Evet.
İnsanlar hep soruyordu, gelen müşterilerimiz.
He.
Gerçekten işte bir jet ski kaldırabilecek kapasitede mi siz şimdi 500 kilo diyorsunuz ama biz deniyoruz bazen bazı modellerde söyledikleri gibi olmuyor, dengesizlik oluyor.
He. Tabii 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 doğru. He. Evet.
Biz de dedik ki bu fuarda getirelim, insanlar görsünler.
He, koyalım. Aynen. Yani şimdi hani takipçinin canı çeker, jet ski de almak ister. Hani varsa satalım diyeceğim.
Tabii tabii yardımcı oluruz.
Tamam. Yani canınız isterse size de bir jet ski satarız yani <laughs> sorun değil.
Kesinlikle evet.
<laughs> Evet.
Teknemizle beraber jet ski de verebiliriz.
Beyefendiye çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun Cem.
Ne yapıyoruz? Çıkın çıkın gelin alışveriş yapın diyorum.
Evet, Seafinity Yacht ailesi olarak sizleri görmekten memnun oluruz.
Arıyorsunuz, buluyorsunuz. Sormadan da ne botu? Rip bot.
Ripbot, Seafinity Yacht Ripbot R2 ve R5 modelimiz.
Rip bot almıyorsunuz. Heh, Rip bot. Evet. Yani sormadan almayın derim. Yoksa benim gibi kazığı yerseniz <laughs> botunuz çürür.
Bizden değil, yanlış anlaşılmaması.
<laughs> Yok yok, başkası başkası. <laughs> Ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz. Videoyu beğeniyoruz. Like like diyorum. Görüşmek üzere.